Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıldız üyelik kartı çıkartmaya çalışacağız etkinlikten. Bakalım avantajlı mı değil mi hep birlikte göreceğiz. Şimdi buradan baktığımızda oran %2,5, %1 de premium olduğu için yaklaşık %3,5 oranınız var arkadaşlar. Çok yüksek bir oran değil. %10'u bulsaydı çok avantajlı bir etkinlik olurdu ama şimdi yine de deneyeceğiz. Ben yaklaşık 50'de falan çıkacağını düşünüyorum. Risk almak istemeyen arkadaşlar ise 300 elmasa direkt yıldız üyeliği alabilir. Tabi bu şöyle bir avantajı var. Hemen de çıkabilir. Yani 10 tane çevirdin 100 elmasa da çıkabilir. Bu birazcık sizin şansınıza bağlı. Şöyle baktığımızda direkt yıldız üyelik kartı zaten çıktı. Şimdi diyeceksin ki abi avantajlı mı? İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Hani direkt kartı çıkarttık. Kartlar gizlendi şu an. Gidelim bir onlu daha atalım bakalım ne veriyor bu kez. Şey mi veriyor? Şöyle bakalım tekrardan kart çıkıyor mu? Çıkmaz muhtemelen. Yine de biz devam edelim. Yıldız üyelik puanı açısından şöyle devam etmiş olalım. Zaten şöyle evet. Şunu aktifleştirdik mi biz? Yo, aktifte gözükmüyor. Aslında çıksa çıkması lazım ama bu etkinliğin açıklamasına bir daha bakalım. Burada da yazmıyor. Hani çıktığında bir daha çıkmayacaktır diye böyle bir şey de yazmıyor. Neyse devam edelim. 100'e kadar gidelim. Bakalım belki bir tane daha çıkar. Yani bana sorarsanız denenebilir. Yani denenmeyecek bir şey değil arkadaşlar. Bana sanki denenebilir gibi geldi. Daha önceden bu tarz bir etkinlikte acele edip hani şey yaptığım oldu. O yüzden pişmanlığım olmuştu. O yüzden yani bu tarz etkinlikleri denemeye çalışacağım bundan sonraki süreçte. Şöyle açıyoruz. Evet, bir tane çıktıktan sonra sanırım bir daha çıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Yoksa şimdiye kadar bir tane daha atar diye düşünüyorum. Bakalım sonuna kadar gideceğiz. Atacak mı atmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Şöyle geliyoruz. Yine. Yok, atmıyor arkadaşlar. Sadece işte parçaları atıyor. Ve yıldız üyelik puanı atıyor. Şöyle atıyoruz. Şimdi buradan zaten geç çıksa bile size ekstra ödüller verdiği için aslında o kadar da kötü bir şey değil burası arkadaşlar. Hani zaten ekstra bir sürü ödül almış oluyorsunuz. Bunu ilerlediğiniz süre boyunca. Ya diyelim ki hani 500'de çıktı. 500'de çıktı, siz bir sürü şafak kristali, yıldız parçası, yıldız üyelik puanı alıyorsunuz. Tamam, tükendi dedi. Hemen Kartımız zaten burada gözüküyor. Yani premium çıksaydı çok daha iyi olurdu. Hemen şunu aktifleştir diyoruz. Aktifleştir dediğimizde zaten çok fazla ekstra olarak da bunu ilerlediğimiz için 60 seviyeye gelmiş zaten arkadaşlar. Bütün ödülleri alabilir durumdayız şu anda. Yani çok şey bir etkinlik değil aslında. Mantıksız bir etkinlik değil. Bayağı iyi aslında. Ben beğendim. Erkenden çıktığında da bu şekilde şey yapabilirsiniz. Bu renklendirilmiş kostümü de buradan yine 100 elmasa alabiliyorsunuz. Bunda böyle bir şey yapmışlar. Yani şunların hepsini al dediğimizde kostümü, diğer renklendirilmiş kostümü, yani iki tane renklendirilmiş kostüm, bir şey diyemedim. Ekstra olarak da işte şunu biraz erken aldık. Bunu kostümlerde kullanabilirdik. Yeni gelecek olanlarda. Neyse, sıkıntı yok. 50'lik kullanacağız. Şuradan da şunları alalım. Şöyle. Mağazada da yani buranın değişmesini soran arkadaşlar var. Bunu daha önceden anlatmıştık arkadaşlar. Yeni yıldız üyelik, yıllık yıldız üyelik kostüm geldiğinde zaten bunlar değişiyor. Angela'ya gelecek. O geldiğinde de buradaki değişiklik olacaktır. Yani Angela'nın yıllık yıldız üyelik kostümü geldiğinde buradaki mağazadaki yıllık yıldız üyelik kostümleri de değişecek. Şu kutudan alalım. Burada bir tane Esmeralda eksik gözüküyor. Bir tane bu sandıktan alalım, koyalım dursun. Şeyden zaten bir sürü çıktı ekstra olarak. Tamam. Marketteki kostümlere gelelim. Hemen şuradan önce bu kahramanı satın alalım. Şunu savaş puanıyla alıp daha sonra şuradan bunu 20 kupon kullanıp şöyle alabiliriz. Tamam. Bunu aldık. Buna zaten özel bir kuponu vardı etkinlikten. Onu kullanacağız. Şunu alacağız. 225 indirim sağlayacak o da bize. Çok iyi. Bu fiyata da bu kostüm gerçekten iyi. 299 elmasa special kostüm. Onu da aldık. Başka buradan söyleyeceğimiz herhangi bir etkinlik var mı? Şunu diğer şeyde yapacağım. Göstereceğim. Bu etkinlik zaten göstermiştim size. Önce bir tane şey seçeceksiniz. Yani bir tanesini bulacaksınız arkadaşlar. Böylece daha şanslı olursunuz. Şöyle bir tane çeviriyoruz. Bakın. Daha sonra bir daha çeviriyoruz.
Bir daha çeviriyoruz. Bulmamız lazım. Şöyle bulduk. Bakın şimdi bulduk arkadaşlar. Sonrasında buradan dilek kısmından bunu diliyorsunuz. İki tane dilek hakkınız olduğu için direkt bastığınızda mecbur o çıkmak zorunda. Daha sonra bir dilek daha bulunuyorsunuz ve yine çeviriyorsunuz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde Kaja'nın yeni kostümünü 300 elmas gibi bir fiyata alıyorsunuz. Yani bu Beatrix'in special kostümünü almaktan da daha avantajlı. Çok uyguna geliyor çünkü bu şekilde yaptığınızda. Ve kostüm de gerçekten epik kostümden daha iyi gözüküyor bana sorarsanız. Kaja için bayağı güzel bir kostüm. Yanarlı dönerli alevli bir kostüm. Eğer oynuyorsanız tabii ki bu kahramanı. Parlayan Yıldız etkinliğine de kısaca bir bakalım. Ben burada sadece ücretsiz çekiliş haklarını yapacağım. Bana sorarsanız daha güzel etkinliklerin geldiği oluyor arkadaşlar. Yani çok avantajlı bir etkinlik olduğunu söyleyemem. Ben zaten beğenmediğim etkinliğin de çok videosunu çekmiyorum. Şöyle sadece çekiliş haklarımızı yapalım bir. Bakalım ne çıktı. Yani şöyle bir şey var. Hani sizin kostüm sayınız azsa, eğer buradaki kostümlerin çoğu sizde yoksa belki avantajlı olabilir. Şöyle atıyoruz bir onlu daha hemen. Yine de ben bunun yerine Star Wars etkinliğini falan tercih ederim. Olan kostümler yerine jeton vermesi biraz daha güzel tabii ki. Yani diğer etkinliklere yakın yapmışlar. Çok da fena bir etkinlik değil. Hani ille Granger Legend'ı ben buradan alacağım diye tutturuyorsanız denenebilir mi? Denenebilir. Tekli gidelim biraz da. Şöyle. Şu animasyonu kapatalım hatta hızlı gitmek açısından. Tamam diyelim. Animasyonu atla diyelim. Şöyle seri patlatalım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Böyle bir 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 gidelim bakalım. Tamam. Kaç oldu? 39. Bir tane daha şöyle tekli atalım. Şuradan bir onlumuzu atalım. İki tane verdi. Şöyle tekli gidelim. Ya şu verdiği kutuların içinde de şey olması, o da aslında iyi bir şey. Bu size verdiği kutuların içinde de kostümler çıkması. Mesela bu rastgele special kostüm sandığı. Şu elit, işte bu temel. Şurada epic var. Sonrasında sınırlı süre epic var. Benim görüşüm bu etkinlik hakkında da olumsuz. Dediğim gibi sadece ücretsiz çekiliş haklarını yapıp çekilirdim köşeye. Çok daha avantajlı etkinlikler geliyor. Zaten elmas fiyatları da ortada. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.